Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Audi S yedi V sekiz çift turbo. Araçtaki sıkıntı sol taraftan ses geliyor. Aracın freni bastığınızda teker ileri geri oynuyor. Araçtaki sıkıntıyı gösterelim size arkadaşlar. Bakın amortisör burçları aşağı doğru çökmüş. Tam olarak net gözükmese de şuradan daha iyi net gözükür. Bakın. Şurası ortalamış olması gerekiyorken aşağı basmış. Bir ikincisi de bakın şuradaki yağları görüyorsunuz. Buradaki yağ arkadaşlar şuradaki kaster burcunun, buna kaster burcu diyoruz. Bakın patlamış. Daha net göstereyim. Bakın tamamen kırılmış. Aracın her iki tarafın burçlarını da sökeceğiz. Bu tarafta herhangi bir sıkıntı yok ama iki taraf değişecek. Bu tarafın burçları da çökmüş biraz. Şu anda size tekerin nasıl ileri geri oynadığını göstereceğim size.
Bir de Audi'de su eksiltme sorunu varmış. Müşterinin bilgisine göre su sürekli eksiltiyormuş. Bazen diyor on günde bir, bir litre ekliyorum diyor. Şu anda bizim aparatımızla su basıncı testi yapacağız. Basıncı uygulayacağız. Herhangi bir yerinde kaçak var mı? Onu kontrol edeceğiz. Şu anda basıp bakalım. Şu anda yaklaşık tam olarak diyelim bir buçuk bar bastık. Aracın normal basıncı da zaten bir bar civarında. Kapaklarda yazmıyor. Bazı Japon araçlarında, Amerikan araçlarında yazar. Yani ortalama bir, bir nokta iki, sıfır nokta dokuz bar arasında değişiyor araca göre. Biz sürekli fazladan basıyoruz. bir nokta beş bastık. Bakın şu anda biraz indi. Biraz daha insin. Bakacağız. Herhangi bir yerinde sızdırma var mı yok mu diye. Şu an beklemeye geçtik. Arkadaşlar şu anda aracı havaya kaldıracağız. Lifte kaldıracağız. Alt takımlarını sökmek için. Alt salıncak ve kaster burçlarını sökmek için. Şimdi bu araç havalı süspansiyon olduğu için, airmatik sistemi olduğu için e, bu aracın amortisörleri kaldırırsak bu şekilde patlama ihtimali yüzde elli olur. Aracı kaldırıp indirdiğiniz zaman dibe kadar iniyor. Tekrar kalkmayabilir. Dibe indiği zaman da körükler yırtılabiliyor. Onun için bunu engellemek için havalı süspansiyonunu devre dışı bırakmamız gerekiyor. Havalı süspansiyonu nasıl devre dışı bırakırız? Aracın kontağı açıkken, şunu açıktı kapattım. Aracın kontağı açıkken, araç çalışıyorken de yapabilirsiniz, sıkıntı değil. Ben şu anda kontak açıkken yapacağım. Buradan araca geçiyorsunuz. Şuradaki joystick menüden.
Sisteme girdikten sonra bakın burada şuradaki işaret car sistem, yani araç sistemine girin diyor. Araç sistemine girmek için şuradaki tuşu kullanacağız. Bakın şurada yine joystick'ten klima ve servis kontrolü diyor. Biz servis kontrolünü seçeceğiz. Servis kontrolünü seçtikten sonra bakın lastik hava basıncı diyor, yağ seviyesi diyor. Burada yağ seviyesini de kontrol edebilirsiniz. Bakın maksimumda yağ seviyesinde sıkıntı yok. Şuradan back düğmesinden geri dönüyoruz. Air süspansiyon düzen değiştirme diyor. Bakın. Buradan tıkladığımız zaman şunu on yaparsak yani sistem kapatma devrede demektir. Aracı rahat bir şekilde kaldırıp indirebilirsiniz. Şu anda off'ta. Off'ta olduğu zaman açık demektir. Bakın şurada da kaldırma işareti var bakın. Araç kriko kaldırma, lift kaldırma işareti var. Zaten başka menülere girdiğiniz zaman o değişir. Bakın değişir. Silecek bakımı. Şase numarası. Dediğim gibi arkadaşlar buradan bunu on konumuna getiriyorsunuz. Açık konumuna. Daha sonra aracı rahatlıkla kaldırıp indirebilirsiniz. Tabii yine dikkatli bir şekilde pat diye indirmeden. Bu şekilde kapatırsanız havayı içinde hapseder ve amortisörlerin patlamasını engeller. Arkadaşlar şimdi az önce bahsettiğim e, içeriden süspansiyonu güvenliğe alma işlemi bu araçta başka yerde e, güvenliğe alınmamış ve ne tür sonuçlar getirmiş birebir canlı size göstereyim. Şimdi arkadaşlar bakın elimizde iki adet körük var. E, bu da üçüncü körük. Daha önce başka bir aracın değiştirdiğimiz bir körük. Amortisör körüğü. Aracı yükseltip kaldıran körükler bunlar, havalı. Şuradan hava girişi oluyor ve hava girdikçe bunlar uzuyor. Şuradaki gördüğünüz körük bu şekilde uzuyor. Kısalmış hali bu şekilde arkadaşlar. Aracın yüksekliğini bu ayarlıyor. Şimdi buraya gelen hava hortumları, sistemden gelen hava hortumları beyin komutuyla ayrı bir beyin komutası var. Oradan gelen e, şeyle ilgili sinyalle e, birlikte çalışarak amortisörün e, içindeki havayı ayarlıyor. Amortisörün içindeki havayı ayarlayan arkadaşlar hemen şurada Salıncağın üzerine binen sensörlerdir. E, aracın yüksekliğini bunlar belirliyor. Ona göre havayı ayarlıyor. Şimdi aracı yukarı kaldırdığımız zaman ne oluyor? Ee, içindeki havayı az bir miktar boşaltıyor. Basınç farkı olduğu için ister istemez boşaltıyor. Ya da eğer körük zayıfsa tamamen boşaltıyor. Bunun gibi şuradan yırtıksa bu şekilde tam boşaltıyor. Bu indiği zaman bu körük ne olacak? Şuradaki karşılama pimi, gösterdiğim karşılama pimi şuradaki şasenin ucuna girmeyecek. Girmediği, girmediği zaman da sağına soluna bir tarafına değecek. İnerken de aracı, aracı yere indirirken de şu kenara geldiği zaman şu şekilde kasacak. Şu şekilde diyelim. Sağa sola kasacak. Bunu da daha net gösteririm. Şu şekilde kastığı zaman arkadaşlar aşağı inecek ve buradan körüğü patlatacak. Buradan patlatmasa da şunda olduğu gibi pimi yerinden kıracak ve buradan hava kaçıracak. Bakın şuradaki kırılan pim. Bu aracın dışarıda ayağını değiştirmişler. Aracı kaldırıp indirdikten sonra bu hale gelmiş. Bir daha yükselmemiş. Şuradaki pim dediğim gibi şuraya karşılıyor. Biz aracı yukarı kaldırdığımız zaman burası boşa düşüyor. Şimdi o ekranı da e, aktaracağım. Ben söktükten sonra bu şekilde göstermek istedim. E, nasıl boşa kalıyor. Onu da şimdi bir sonraki kesitte aktaracağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bahsettiğim gibi bu şekilde kasık kalıyor. Araç indiği zaman e, boşta olan körüğün kasmasına sebep oluyor ve patlıyor. Bakın şuraya da çarpmış zaten. Yerinden çıktığı için yan yatmış. Şuraya gelir gelmez kasmış, deponun kenarından burayı kırmış. Evet arkadaşlar, az önce e, belirttiğim araç bu araçla aynı. Bu da Audi S yedi. Bu beyazı, öbürü de siyahı, birebir canlı karşılaştırmak istedim arkadaşlar. Bu daha önce değiştirdiğimiz körük, körük açık olanı. Diğer ikisi de bu aracın Bu şekilde arkadaşlar dikkat edilmezse zarar, masraf çok büyük oluyor. Ve bu şekilde müşteri de müşteri de bilmiyor. Ee, herhangi bir yere gidip e, aracını tamir ettiği zaman işte yağ değişiminden sonra oldu bilmiyor. Sonuçta araç yükselmedi deyip e, suçu araca atacaklar. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de ikinci bir sebep ise arkadaşlar, bazen hani sistem boşaltmayabilir. Körüğün kendisi zaten yani gerçekten de zayıf olmuş olabilir. Şuradan açılma olabiliyor. Yine kaldırıp indirirken bu tür şeylere dikkat edilmezse bu şekilde patlama oluyor. Ee, her halükarda karşı bu şekilde dikkat edilmesi gerekiyor. Yani siz içeriden güvenliği açtığınız zaman, amortisör güvenliğini açtığınız zaman e, hava basıncını dengeli tutuyor. Dışarı salmıyor. E, fakat açık kaldığı zaman, yani güvenliği açmadığınız zaman, kapalı kaldığı zaman diyelim bu şekilde e, ne oluyor? İçindeki hava sistemini boşaltıyor. Hava eksik olduğu zaman kasma oluyor ve kırılma oluyor. Ya da körük patlaması oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle akis vidasını gevşetirken mutlaka şuralara civata, civata koyalım. Civata koymazsak bütün yük küçük vidaya geliyor. Disk vidasına geliyor. Bu şekilde daha sağlam olur. Vidayı kırmayız. Şimdi alt takım sökme işlemine başlayacağız. Bakın duyuyorsunuzdur. Arkadaşlar alt salıncak burçlarını sökerken civataları buradaki sacı değdiği için buradaki izolasyon sacını söküyoruz arkadaşlar. Alttaki sacı da söküyoruz. Yoksa civatalar çıkmaz. Arkadaşlar su kaçağını bulduk. Hani aparatı çıkarmak zorunda kaldım. Kapağını kapattım. Akmasın, ters çevireceğim diye. Bakın. Şuradaki hortumdan bir saniye tam da getireyim. Bakın. Şuralardan geliyor.
Bakalım söküp emin olalım. Genleşme kabından mı, hortumdan mı? Çünkü bakın şuradan aşağıdan su damlattı. Bakın şuradan. Yukarıdan basınç verince şuradan su akıttı. Şuradan iç taraftan su akıttı. Arkadaşlar şu anda genleşme kabını yerine taktım. Suyunu boşaltmadım. Çünkü gördüğüm kadarıyla aşağıdan akıtan su şu tahliye yerinden. Bakın şuradaki dikdörtgen uzun delik tahliye borusu. Büyük ihtimalle ya genleşme kabının burası ağzı genişlemiş, kapak yeri. Şu lastik yeri tam basmıyor. Ya da kapak arızalıdır. Şimdi öncelikle bakacağız, müşteri kapağı değiştirin derse kapağı değiştireceğiz. Eğer tekrar su kaçırırsa genleşme kabının değişmesi gerekecek. Çünkü o kadar basınç uyguladık, hiçbir şekilde inmedi. Ama eski, daha önce akıtan bir su izini takip ederek baktım alt taraftan hortumun üstüne damlatıyor burası. O hortumun üstündeki damlayan sular hep buradan gelmiş. Tahliyeden gelmiş. Onun için motorda herhangi bir kaçak göremedik. Bakalım kapağı değiştireceğiz. Müşteriye verip kullanacak. Arkadaşlar şu anda burçlarımızı taktık. Salıncaklarımızı yerine takacağız. Biz buna burada kaster diyoruz. Kaster burcu. Bu normal salıncak burcu. Şimdi bu burçlar içi yağlı. Bunlar normal burç. Her iki söyleyeceklerim her iki burç için de geçerli. Normal burçlar için de geçerli. Şimdi burçlar arkadaşlar gördüğünüz gibi salıncağı ben yüksek taktım. Öyle civatayı sıktım. Neden diyecek olursanız, şimdi bu salıncaklar çoğu tamirci, çoğu usta hiç umursamıyor. Salıncakları aşağıda sıkıyor. Araç indiği zaman ne olacak? Şuradan direkt yüzde elli kırılacak. Yani zayıflayacak, kasacak. Onun için yani iki sene dayanacağına bir sene belki altı ayda tekrar bozulabilir. Onun için elinizden geldiği kadar şu şekilde yukarı kaldırıp öyle sıkın. Araç indiği zaman normal haline alır. Yine bakın bu şekilde ben şurayı fazla kaldırdım haddinden. Öyle sıktım. Şu civatayı böyle aşağı çekerek takacağım. Araç indiği zaman normal halini alacak. Ha baktınız Yani salıncağı kaldıramıyorsunuz. Her şeyi takın. Bu cıvataları gevşek kalsın. Boşluğunu alın, cıvataları gevşek kalsın. Aracı aşağı indikten sonra yerde sıkın. Yerde derken e, kanalda olur. Kanalınız yoksa dört ayaklı ön düzen lifte olur. O da yoksa normal krikoyla aracı yere kadar indirin. E, krikoyla altını besleyin. Öyle sıkın. Daha iyi. Yani şeylerin, burçların ömrü daha çok olur. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.